Günaydınlar. Saatlerimiz kaçmış bakalım. altıyı yedi geçiyor. Uzun zaman oldu bu saatlerde kalkmayalı. Bayağı uzun zaman oldu. Öncelikle bu saatte kalkmama sebep olduğu için Emam'a teşekkür ediyorum. Cansın. Şimdi ne yapacağız? Ben serisinden bir duş alacağım. Soğuk duş ayıltıyor. Oradan sonra küçük bir atıştırmalık oturuyoruz masaya. Günlerdir doğru düzgün çalışmıyorum ama bugün ortalığın amına koyacağım. Uzun zamandır erken kalkmadığım için ne oldu? Uykum geldi. Ben bu arada gece birde yattım. birde yatıp altıda kalktım. Ee, duştan sonra uyuyakalmadım. Uyuyakalmadım evet. Ama biraz fazla uzandım. Saat yediye çeyrek geçiyor yok ki. Ben hala kahvaltımı yapmadım. Kahvaltı dediğimde atıştırmalık. Yumurta haşlıyoruz. Onu yiyeceğiz. Oturacağız masaya. Allah'a emanet. Bazen sorguluyorum, diyorum ki ben nasıl bir dangalağım. Altıda kalktım. Saat yedi buçuk. Ben daha kahvaltı yapacağım. Yani kahvaltı değil de atıştırmalık bir şeyler. sekizde oturacağım derse. Ulan madem sekizde oturacaksın derse Ömer, sen niye altıda kalkıyorsun? Uykumdan ödün verdim. beş saat uyudum sadece. Ve çok uykum var. Çok fazla uykum, uykum var. Bundan dolayı dangalaklık yaptım. Ah, ne yaparsınız, yapacak bir şey yok. Dostlarım, bir tanelerim, acılarım, bacılarım. Hoş geldiniz. Kendimden nefret ediyorum şu an, yani ben kendime sövüyorum, nefret etmiyorum ama e, bugün yaptığım şey doğru değildi. Bugün ne yaptım? Bugün ben sabah altıda kalktım. Bu güzel bir şey. Ama sadece bir saat falan çalıştım. Saat şu an sekize yaklaşmış mıdır? Yedi buçuk.
altıda kalktım. Cidden güzel. Kalktım hemen duşumu aldım, kahvaltımı yaptım. İzlemişsinizdir aslında oraları. Ama bir şekilde vakit yedim yani. Ne yaptım ben de bilmiyorum ama yedim. Ne yapalım? Nasip, kısmet. Ee, yarın da altıda kalkacağım. Yarın kütüphaneye gideceğim. Ee, belki farklı bir sonuçla karşılaşırız. Bayağı bozuldu benim disiplin, düzen falan filan. Öyle bugün azıcık A Y T matematik, azıcık T Y T kimya falan baktım ama verimli bir gün olmadı. Bomboş bir gün oldu. Ee, geçtiğimiz haftalarımızda bomboş oldu, bombok oldu. En son videoda çok güzel konuşmuştum. Yok öyle yapacağız, böyle yapacağız. Ee, yaptım mı amına kodumun malı? Yapmadım. Yapmadım. <sighs> Neyse işte dostlar. Düzeleceğiz inşallah. Dediğim gibi yarın bir kütüphaneye gideceğiz. Geçtiğimiz video, geçtiğimiz günlerde çektiğim üç beş video var galiba. Kamerada neler var şu an bilmiyorum ama onlara bir bakarım. Canınız sıkılmasın diye onları eklerim belki sonuna videonun. Boş beleş şeyler izlemek isteyenler olur belki. Böyle kısacası. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Hayret bir şey, ha gayret be çiğ çizili geçmişim. Siniri var yolumu siktir etmişim. Sekizde kalkıp işe gidecekmişim. Üç kuruşa niye çıkacak kıçım? Bir de hep yüzünüze gülecekmişim. Yağma yok paşam, sırana geç dişini sık. Yine.
Hayatımın skilli ve gelişik bununla alaylan. Oğlum ne güzelmiş lan bu kamera.
Tabii oğlum, boşuna mı on beş milyar?
Az versen. on beş mi lira mı bu?
Ha.
Oğlum lan. Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalına hoş geldiniz Ömer'in. Bu da Ömer bugün vallahi bu şekil, anlıyor musunuz?
Biz kim olmaz Ömer'den.
Takılıyor abi, takılıyor. Siz çok... Ben olsam, ben mezunu çalışan birisi olsam Ömer'in videolarını izlemezdim, öyle diyeyim size.
Atmıyorum ki altı gündür amına koyayım.
Atmıyor mu?
Atacağım atacağım. Tamam. Ha. Amına koyayım ki. Bak. Kaldı şurada yüz elli gün. Ya yüz elli gün ya. Cidden bak yüz elli gün sıkın dişinizi. yüz elli gün başka bir şeyle uğraşmayın. Amına koyayım ki arkadaşlıklarınız bitsin. Yani eğer ki siz deliyseniz benim yani deli deli olun amına koyayım ki deli olun ki derece yapın, bir şey yapın, yani sınırlarınızı zorlayın, bir, bir bok yapın ama bunun için deli olmak lazım.
Hepsi aynı anda gelsin.
Bu arada benim yeğenim de şu anda muhabbetimize eşlik ediyor.
Bu arada benim yeğenim de kumral falan.
Mina,
<laughs>
Yüce Allah güzel ömürler versin inşallah.
Amin.
Amin.
Ee, ben tabii ki bütün çocuklarımız için, bütün evlatlarımız için de e, çok kısa bir ara vereceğim. Aranın sonrasında yine Oğuz abiyle devam etmek istiyorum.
Ne alaka? <laughs> Niye ara veriyorsun evlatlarımız için?
Çünkü onun e, biliyorsunuz ki çok özel bir şarkısı var. E, evlatlarımızla alakalı okudu.